Türkiye deprem gerçeğiyle yine acı bir şekilde yüzleşiyor. 17 Ağustos 1999 depremin ardından neredeyse 12 yıl geçmiş olmasına rağmen bir doğa olayı olan deprem yine bir afete dönüşüyor. Yaşanan acılardan ve kayıplardan hiçbir ders çıkarılmadığı, Türkiye'nin deprem gerçeğiyle yaşamak durumunda olduğu bilinmesine rağmen hiçbir önlemin alınmadığı bir kez daha anlaşılıyor. Türkiye'nin mevcut yapı stoğunun deprem yönetmeliğinin uygun olmadığı, yapı envanterinin çıkarılarak gereken önlemlerin acilen alınmasını gerektiğini bu yıl 17 Ağustos depreminin yıl dönümünde bir kez daha huzurlarınızda haykırmıştık. Sorumluları acilen göreve çağırmış, devlet kurumlarının ve toplumun depreme hazırlıklı hale getirilmesi gerektiğini dile getirmiştik. Keşke haklı olmasaydık ve bugün bu acı olayları yaşamasaydık. Bizler görüş ve önerilerimizi dikkate alınmasa da üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmeye devam edeceğiz. Türkiye Mimar Mühendis Odaları Birliği Başkanı, bağlı odaların temsilcileri, İnşaat Mühendisleri Odamız Yönetim Kurulu üyeleri ve akademisyenlerden oluşan bir heyet deprem bölgesinde bugün olacaktır. Gerekli incelemeleri yapıp kamuoyunu bilgilendirecektir. Yakınlarını kaybedenlere sabır ve başsağlığı diliyoruz. Depremden etkilenen bölgelerde yaşayan halkımıza geçmiş olsun diyor. Yaralıların en kısa zamanda sağlıklarına kavuşmasını diliyoruz.